Yeni sezonun kadro planlamasına hızla devam eden Fenerbahçe bu kez rotasını İspanya'ya çevirdi. Sarı lacivertli yönetim Real Madrid'in deneyimli sağ kanat oyuncusu Lucas Vazquez için harekete geçti. Gelen bilgilere göre Fenerbahçe, yıldız futbolcunun menajeriyle temasa geçerek hem oyuncunun taleplerini hem de kulübünün beklentilerini sordu. otuz dört yaşındaki İspanyol futbolcu hem hücumda hem de savunmada çift yönlü oynayabilmesiyle dikkat çekiyor. Vazquez gibi taktiksel disiplini yüksek ve tecrübeli oyuncular Fenerbahçe'nin öncelikli hedefleri arasında yer almaya başladı. Real Madrid'le olan sözleşmesinin son yılına giren Vazquez'in kariyerinde yeni bir meydan okuma arayışında olduğu ve Avrupa'da düzenli forma giyebileceği bir takıma sıcak baktığı konuşuluyor. Fenerbahçe ise bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Sarı lacivertli ekipte Vazquez'in olası transferi takımın sağ kanadında hem hücum gücünü hem de derinliği ciddi oranda artıracak. Ayrıca Avrupa kupalarında mücadele edecek olan Fenerbahçe'nin tecrübeli isimlerle rotasyonunu genişletme hedefi de bu hamleyi daha anlamlı kılıyor. Fenerbahçe'nin bu transferde nasıl bir yol izleyeceği ve Real Madrid'in bu teklife nasıl yanıt vereceği merakla bekleniyor.